Yasemin Hanım'ı davet ediyoruz. Buyurun Yasemin Hanım. Buyurun efendim. Buyurun.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın.
Hoş geldin Yasemin.
Hoş bulduk.
Abla iyiydi Melih abla ya.
Bak.
Yani onun akşama kadar program yapılır ya.
Melih abla yorumlar için tribüne geliyor şimdi.
Evet ya.
Cumhur Bey de tribüne geliyor yorumlar için.
Aha.
Bak hiç olmaz deme. Öyle üzülme. Ben ömür boyu evlenemeyeceğim. Evlenmeden ölüp gideceğim diye düşünme. Bak talibim var, seni istemeye gelmişler. Olur mu öyle şey?
İnşallah.
Herkesin bir kısmeti vardır.
Tabii.
Tamam?
Tabii.
Peki bakalım kim talibi? Yasemin Hanım'ın talibi. Gel geç Yasemin yerine. Yasemin'in talibi İzzet Bey geliyor efendim. Buyurun İzzet Bey.
Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamanından ayır da öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra. Adımı kalbine yaz, beni unutma.
İzzet hoş geldin.
Hoş bulduk Uğur Bey.
Yasemin'e talipsin.
Yasemin'e talibim.
Ne güzel.
Huyu huyuma, boyu boyuma, kilosu benim kilomda işte. Yani gördüm televizyonda, etkilendim.
Ne güzel. Tamam bir görüşelim o zaman hadi.
Evet. Evet.
Evet İzzet ve Yasemin görüşüyorlar. Buyurun.
Aa, bir de Uğur Bey zayıftı ya. Allah Allah. Bilmiyorum, bana bilmiyorum zayıf.
Başka Yasemin mi?
Şu kamera şakası değil yani, değil mi?
Sen hangi Yasemin dedin? Diğer Yasemin'i mi?
Yok yani ben uyku sersemiydim acaba karıştırdım yani bilmiyorum bana.
İzzet'ciğim şöyle yapalım. Bu konuşmayı böyle, böyle yapmak istemiyorum çünkü.
İzzet. İzzet.
Lütfen dışarıya çık.
Sen farklı bir Yasemin'sin.
Arkadaşlarımız hangi Yasemin olduğunu anlat.
Bir konuş bakalım arkadaşlarla.
Öyle.
Ondan sonra hangi Yasemin'se şey yap.
Öyle bir şey yok. Zayıf mayıf. Terbiyesizlik yapmayacaksınız. Gel aşkım. Terbiyesizlik yapmayacak. Hiçbir kadını burada ezdirmeyeceğiz. Kusura bakmayın.
Niye böyle oldu? Başka bir Yasemin mi?
Zayıf diye. Ne zayıf dedin ne be? Eskiden benim babam balık etli olunca annem bir gram veriyordu. Ne oldu? Şurada bir yağ eksilmiş diyordu. Ne oldu be? Herkes zayıf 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 deliye çevirdi.
Bir dakika durun arkadaşlar, sakin ol. Bir yanlışlık olmuş olabilir. Bir konuşsun arkadaşlar. Ekip arkadaşlarımız.
Olabilir de yani böyle de bu erkekleri okula mı yollayacağız canım, Allah Allah.
Neyse mesele.
Bir de şey var.
Onu halledelim.
Uğur Bey yapmış olduğu hareket de çok yanlış yani, bu kadar da olmaz.
İzzet için demiyorum, genel böyle.
Yani o hanımefendinin de bir ailesi var, bir sevenleri var.
Gencecik insanlar, bunların psikolojileri bozuluyor ya.
Sakin olun. Tamam.
İzzet Bey'i kınıyorum buradan. Gerçekten yapmış olduğu hareketi esefle kınıyorum.
Yasemin herhalde bir yanlış anlaşılma oldu. Bir karışıklık oldu.
Olsun, önemli değil.
Olmaz böyle bir şey ya.
Bir konuşsun arkadaşlar. Ona göre konuşacağız tekrar.
Ben de erkekler namına herkesten, bütün bayanlardan özür diliyorum.
Önemli değil. Zaten ben böyleyim. Beni beğenen böyle gelsin yani. Teşekkür ederim abi.
Kusura bakmayın.
Gözüm görüyor, gözüm görüyor, kulağım duyuyor. Yani bundan başka ne güzellik olabilir ki yani? Yani ben nelerden atlattım ki buraya kadar geldim.
Doğru. Yok, problem değil.
Buraya geldikten sonra iyiyim yani.
Arkadaşlar bunlar psikolojik sorun yaratıyor insanda bak lütfen. Söylediğiniz her şeye dikkat edin lütfen. Kimsenin hayatına girersiniz girmezsiniz girersiniz girmezsiniz ama yeter ya.
Lütfen dalga geçecek biri gelmesin yani.
Bir konuşma şeyi olsun yani, bir sınırınız olsun, bir çizginiz olsun.
Yanlış diğer Yasemin'e mi talip olmak üzere geliyor? Öyle bir karışıklık mı oldu?
Başka Yasemin'imiz yokmuş.
Var mı başka Yasemin bizde? O zaman öyle yapalım.
Ya peki. Sanıyorum öyle bir durum var. Sen bir otur, biz işin iç yüzünü öğreniriz şimdi. Tamam.
Tamam oldu.
Teşekkür ederiz.
Mikrofonunu alsınlar Yasemin.
Talibim var yine.
Teşekkür ediyoruz Yasemin. Tamam.